Korkusuz yazarı Ahmet Takan, MHP lideri Devlet Bahçeli'nin İçişleri Bakanı Süleyman Soylu ile ilgili açıklamalarının siyaset kulislerindeki etkisini yazdı. Erdoğan'a yakın bir siyasetçiye dayandırdığı yazısında Takan şunları ifade etti. Tayyip Erdoğan'ı çok yakından tanıyan bir siyasetçi dostuma Devlet Bahçeli'nin Süleyman Soylu'ya destek yenileyen sözlerini hatırlattıktan sonra neler olabileceğini sordum. Şunları işittim. Eğer ben Tayyip Erdoğan'ı çok iyi tanıyorsam, ki tanıyorum, bu duruma çok fazla tahammül etmez. Ha kısa bir süre daha Süleyman Soylu koltuğunda oturmaya devam eder. Şu anda Erdoğan'ın iktidarına, ailesine çok sıkıntı yaratan bir durum var mı? Yok. Ancak AKP içinde Devlet Bahçeli'nin tavırlarından dolayı duyulan sıkıntılar da gizlenmiyor. Tayyip Erdoğan'ın da daha fazla bunlara katlanabileceğini düşünmüyorum. Çok uzun bir zaman sonra değil, en uygun zamanda mutlaka Süleyman Soylu'yu görevden alacaktır. Çok enteresan gelebilecek, hatta inanmayacağın bir şey söyleyeyim mi? Berat Albayrak'ı veya aileden birini İçişleri Bakanı koltuğuna oturtursa şaşırma. Neden böyle düşündüğümü de anlatayım. Şu anda Erdoğan'ın tek tam olarak kontrol altına alamadığı neresi var? Polisi, jandarması ve kaymakamlarıyla İçişleri Bakanlığı. İşte o yüzden Soylu'yu görevden alır ve oraya aileden birini oturtabilir.